İzleyenler, Bandırma'nın, Türkiye'nin gurur duyduğu şirketlerinden birindeyiz şu anda. Çepni e, mahallesindeyiz, Bandırma'ya bağlı. Ve yanımda M T N Tohum şirketinin, Limited şirketinin yönetim kurulu başkanı Sayın Can Atatan var. Can Bey biliyorsunuz aynı zamanda Bandırma Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı. Can Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiniz, ağırlıyorsunuz. Şimdi biz sizden bilgi almak istiyoruz.
Sağ olun.
Bize nerelere göstereceksiniz?
Tabii. Tabii. Şu anda bulunduğumuz bina işletme binamız. Burada yönetim, e, laboratuvarımız, anaç depomuz, soğuk hava depomuz ve yemekhane ve lojmanımız var. Ve hemen birimlerden bir şey yapabiliriz. Nadir Bey bizim pazarlama müdürümüz. Nadir Bey.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
At- Ata Bey yönetim kurulu.
Nasılsınız? Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba Zeki Bey, hoş geldiniz.
Ata Bey. Evet, pazarlama birimimiz burada.
Hoş geldiniz.
Ee, nerelere e, satış yapıyoruz Nadir Bey?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şu an ihracat yaptığımız ülke sayısı otuz iki otuz üç civarında. Uzak Doğu'dan başlıyor. Amerika'ya kadar hemen hemen tüm coğrafyalarda varız. Orta Asya Cumhuriyetlerinin tamamında varız. Ee, Kuzey Afrika ülkelerine satıyoruz. Orta Doğu ülkelerine satıyoruz. Onun dışında Güney Amerika'da birkaç ülke satışımız var. Kuzey Amerika'da var. Ee, bununla beraber e, yurt içinde de satışlarımız mevcut. Ee, satışlarımızın yüzde altmış beş yetmiş civarı yurt dışına, kalan kısmı otuz otuz beşlik kısmında yurt içinde değerlendiriyoruz.
Ne?
Ee, soğan tohumu ağırlıklı olarak bu ihracatın
Ağırlık var, sağ olun.
Evet, bizim şeyimiz o yani.
yüzde yüze yakını soğan tohumu.
Soğan tohumu. Bu konuda bu konuda hem üretim olarak hem satış olarak Türkiye'de önemli bir noktadayız.
Soğan tohumu.
Evet. Bu bölümde de e, ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. E, üretimde sahada çalışıyorlar. Hem kalite kontrol hem Ar-Ge yönetimindeler. Tuğba arkadaşımız, Serenay arkadaşımız e, bu süreçte üretimin e, önemli bir parçası arkadaşlarımız. Burası üretim e, ara toplantı salonumuz. Üretimin e, toplantılarını arkadaşlar burada yapıyor.
Bekçisiniz.
on tane ziraatçı arkadaşımız var. Buyurun. Ee, Nazife Hanım.
Merhabalar.
Ee, şimdi üretim müdürümüzün odasındayız. Nazife Kemikler. Tüm üretim programını ve yönetimini Nazife ve ekibi yapmakta. Ben tanıştırayım kendisini.
Evet, siz dinleyelim öğretmenim. Buyurun.
Merhabalar, e, Nazife Kemikler ben. M T N Tohum'da on yedi yıldan beri çalışıyorum. Ar-Ge ve üretim uzmanı olarak çalışmaktayım. E, Can Bey'in söylediği gibi üretim planlamasını bütün ekibimle birlikte yapıyorum. Yaklaşık on kişilik bir ekibimiz var. E, bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Makine burada olabilirsiniz.
Şöyle
Evet, bu ilk çimlenme kağıdı açabilir.
Merhabalar. Burası da kalite kontrol bölümü. Buranın sorumlu arkadaşımız İlkay Dinç. Ben kendisini tanıştırayım.
Ee, ziraat mühendisiyim. E, laboratuvarımızdaki kalite testlerinin e, süreçlerinin yürütülmesinden ve sonuçlarının paylaşılmasından sorumluyum. Laboratuvarımızda soğan tohumlarının çimlendirme testlerini, e, bindane ağırlığı ve nem tayini testlerini yapıyoruz. Çıkan sonuçlarımızı satış departmanımızla paylaşıp ürünlerimizi satışa gönderiyoruz.
Size verecek şimdi.
Evet. Evet, bu bölümde de hem pazarı yakından takip eden hem de pazara yönelik ürünlerin gelişimini sağlayan, e, tüm e, süreçleri yöneten e, arkadaşımızın odasındayız. Kendisi tanısın.
Evet, Erman Somer. Ee, on altı yıldan beri bu şirkette çalışıyorum. Şu anki görevim e, ürün geliştirme ve pazarlama. E, Pazarın ihtiyaçlarına göre, müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre ürünlerin geliştirilmesi ve e, kendi yolumuzu çizmemiz anlamında hedefleri koymamız için yaptığımız çalışmalar var. E, Genel olarak bu şekilde söyleyebilirim.
Kaç çeşit portföyünüzde?
Şöyle, e, bizim ana ürünümüz zaten soğan tohumu.
Sonra tamam.
E, soğanda da yaklaşık kırk çeşidimiz var. Bunun bir kısmını fason üretimi olarak yapıyoruz. Bir kısmını da kendi markamız adı altında satıyoruz. Geliştirilmeye açık bir e, sektör. Sürekli yeni çeşitler katmaya çalışıyoruz piyasamızda.
Evet, e, merhabalar. Burası da bizim toplantı salonumuz. Yönetimin ve e, genel e, stratejik planların e, toplantılarını yaptığımız bölüm. on beş kişilik bir ekiple bu toplantıları yapmaktayız.
Peki. Tamam. Onunla ilgili geldik.
Evet, burada da Mali İşler Müdürümüz. E, tüm e, bütçe ve planlama, muhasebe e, Saygın Bey'in kontrolünde. Kendisini tanıtayım.
Şimdi anlatalım.
Kendini ne yapıyorsun? Kimsin? Ünvan?
Ee, bir buçuk beş senedir e, M T N Tohum'da çalışıyorum. E, Mali İşler Müdürü pozisyonunda. E, bildiğiniz gibi soğan tohumu üretiyoruz. E, onun bütün e, finansmanı, bütçelenmesi, planlanması, e, geleceğe yönelik yatırımların ve kredilerin planlanması görevini yürütüyorum. E, diyebilirim sanırım.
Nereye gidiyor? Ön üstteki depoya. Ondan sonra buradaki makinalarda işlem görüyor. Sonraki alt depoya temiz olarak geçiyor. Bu süreci Namık arkadaşımız.
Merhaba, ben Namık Kobak, ziraat teknikeriyim. beş yıldır M T N Tohum'da tohum işleme e, sorumlusu olarak çalışmaktayım. Şu an tohum işleme tesisindeyiz. E, buraya hasat edilen tohumların, soğan tohumlarının kaba işlemesi yapıldıktan sonra tesise giriş kısmı gerçekleştiriliyor. Bu depolama kısmı da üst taraftaki depomuzda sağlıyoruz. Sonrasında sırasıyla içerideki işleme tesislerine, e, işleme makinelerine alıyoruz. Az önceki gösterdiğim depodan e, sırasıyla tohumlarımızı ince temizleme makinelerine ayırıyoruz. Burada e, boyutlarına göre temizlik ve ağırlıklarına göre temizlik sağlanıyor. Sonrasında e, Color Sortex'te e, rengine göre ayrıştırmak, ayrıştırma yapıyoruz. Buradan çıkan temiz ürünleri de e, siparişe göre, siparişlere göre e, polimer kaplamayla mavi boyama yapıyoruz. Bunun sebebi de ekilen tohumların e, toprakta belirgin, belirlenmesini, belirgin olmasını sağlamak. Sonrasında topraktaki et, mantaryal etmenlerden e, korunmasını sağlamak için maviye boyuyoruz.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Şu an e, harmanımızdayız. Arazilerimizdeki hasadını yaptığımız soğan çiçeği kafalarını biz gördüğünüz gibi bu alanda çeşitlere göre e, yaygılara yaymaktayız. Daha sonra bunları e, işçiler ayaklarıyla gezerek karıştırıyorlar ve kurutma işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da ileride gördüğünüz gibi patozlarla bunları toplayıp makinalarla onları ön işlemeden geçiriyoruz. Daha sonra o da tohum işlemeye sevk oluyor. Süreci burada. Burada aşağı yukarı şu alan, yani kurutma alanımız e, takribi iki yüz dekarlık bir alanda bu işlemi yapıyoruz. Evet, e, yine harmandayız. E, o yaygın üzerinde yayılı olan ürünün toplanmış hali. Bu şekilde makinalarla topladıktan sonra gördüğünüz gibi patozlarımızla ön işlemden geçiriyoruz.
Evet, tekrar merhabalar. Ee, evet, süreci e, biraz da olsa sizlere göstermeye çalıştık. Ee, şimdi e, size çok değerli bir arkadaşımı takdim etmek istiyorum. Biz de aşağı yukarı kırk, kırk üç yıldır beraberiz. Ee, birçok e, mücadelede ortak hareket ettik. Birbirimize dayandık, birbirimize güç birliği yaptık. Ben sizlerin huzurunda ona çok teşekkür ederim. Çoğunuz tanıyorsunuz Erol Çakır. Ee, ben kendisine sözü vermek istiyorum. Buyurun.
Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de bu firmamıza bir Nisan bin dokuz yüz seksen bir yılında başladım. Köyümüzde tabii böyle bir firmanın olması çevremize, etrafımıza çok büyük bir katkı sağlıyor. Bir sürü insan burada ekmek yiyor, bir sürü insan çalışıyor. Çalışan insanlarımız hep bölgemizin insanı. Bandırma, Gönen, Manyas ağırlıklı. Hiçbir yabancı yok. Hep bölge çocuklarına iş vermeye uğraşıyoruz. İnsanlara elimizden geldiği kadar çevremize, milletimize hep katkı sunmaya uğraşıyoruz. Allah bu firmamıza yar ve yardımcı daha güzel günler göstersin.